Ekonomi gündemine dair yaptığı yorumlarla dikkatleri üzerine çeken Türk finans profesörü Özgür Demirtaş'ın kim olduğu son günlerde internette oldukça fazla araştırılıyor. Dolar kuru üzerine seneler önce yaptığı konuşmalar halen sosyal medya platformlarında dolaşan Özgür Demirtaş, Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun oldu.
Aldık, darbe aldık ama Türkiye kendini gayet onarabilecek güçte bir ülke. Ama diyelim ki yanlıştan geri dönülmedi ve şu tip demeçler devam etti. Dolar yükselirse yükselsin, bir şey olmaz. Faiz enflasyonun sebebidir, faizi indirelim enflasyon insin gibi söylemler devam ederse açık ve net söyleyeyim, piyasa Türkiye'nin gözünün yaşına bakmaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü piyasa Avustralya'nın da gözünün yaşına bakmaz, Almanya'nın da gözünün yaşına bakmaz, Amerika'nın bile gözünün yaşına bakmaz ki bakmadı iki bin sekiz yılında.
Demirtaş, ekonomi ve finans alanında yurt dışında eğitim aldı. Bu videoda Özgür Demirtaş'ın hayatı ve biyografisini bulacaksınız. Özgür Demirtaş on iki Ağustos bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde Ankara'da doğdu. İlkokul eğitimini Manisa Salihli'de aldı. Ortaokul ve lise eğitimi sırasında ise İzmir'de yaşıyordu. Demirtaş, öğrenim hayatı boyunca oldukça parlak bir öğrenciydi. Onun başarısı liseden sonra da devam etti. Üniversite sınavında Türkiye sıralamasında ilk ellinin içerisinde yer alarak kendini kanıtladı. Demirtaş, Boğaziçi Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde eğitimine devam etti. Lisans eğitimini tamamladıktan sonra yüksek lisansı atlayarak doktorası için Boston College'den kabul aldı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılına girdiği Boston College'den iki bin üç yılında doktor unvanıyla mezun oldu. Aynı yıl New York Şehir Koleji, Baruch College'de yardımcı doçent olarak akademik kariyerini sürdürdü. otuz bir yaşına geldiğinde artık tenür unvanına sahipti. New York Üniversitesi'nde Stern School of Business'ta dersler verdi. Akademik çalışmaları birçok kesim tarafından ilgi gördü. Bunlardan bazıları dünyanın en bilinen akademik dergilerinde yayınlandı. Bu dergiler arasında Journal of Financial Economics, Journal of Monetary Economics, Journal of Finance gibi dergiler yer alıyordu. iki bin on iki yılına geldiğinde Demirtaş tenür unvanını bırakma kararı verdi. Bu kararından sonra Sabancı Üniversitesi Finans Kürsü Başkanlığı görevine başladı. Özgür Demirtaş eğitim hayatında olduğu gibi kariyerinde de birçok başarıya imza attı. Demirtaş'ın çalışmaları birçok akademik dergide yayınlandı ve adını finans ve ekonomi dünyasında duyurdu. Yayınlarının sayısı yirmi beşi aştı. Elsevier adlı kitap çalışması basıldı. iki bin dört yılından itibaren altı yıl boyunca Özgür Demirtaş'ın çalışmaları City University of New York tarafından ödüllere layık görüldü. Henüz otuz bir yaşındayken doçent doktor ve tenür unvanlarına sahip oldu. Tenür unvanıyla City University of New York'ta ömrünün sonuna kadar akademisyen olarak çalışma hakkını kazandı. iki bin on yılında Sabancı Üniversitesi'nin İşletme Fakültesi'nde Finans Kürsü Başkanı oldu ve aynı zamanda profesör olarak anılmaya başladı. Aynı yıl Amerika, İngiltere, Kanada ve İskoçya'da gerçekleştirilen ve on milyonu aşkın öğrencinin jüri olduğu bir değerlendirmede bir milyon profesör arasından ilk yirmi içerisinde yer aldı.
Şimdi Merkez Bankası bu aşamada ne yapabilir? Ortada bir yangın var. Bu yangın suyla sönecek bir yangın değil. Petrol yangını bu. Buna köpükle müdahale etmek lazım. Ne yapacak? Ben olsam ne yaparım açıkçası? on milyar dolar şakkadak satarım. Şaşırır millet. Hiç beklemedikleri bir hareket. Niye satıyor? Nasıl satıyor? Hani rezervi düşüktü filan derler. Demek ki rezervleri varmış diyecekler normal şartlarda.
Düşer mi dolar o zaman?
Mutlaka düşecek. Ama herkes diyecek ki biraz yavaş düşürecekler. Merkez Bankası'nın pili bitecek diye bekleyecek. Arkadan bir on milyar daha satarım. yirmi. Yetmedi. Bir on daha satarım. Biter o. Çil yavrusu gibi verdiler. Bak ben size söyleyeyim.
Necmettin Bey, bu çok güzel. Olmaz mı?
Olur, niye olmasın?
Bir olmaz mı?
Buz gibi olur.
Ekonomi ve finans konusundaki açıklamalarıyla sık sık gündeme gelen Özgür Demirtaş sadece bu konuda değil, ülke gündemi hakkında konuşmaktan, fikirlerini dile getirmekten çekinmiyor. Twitter'ı oldukça aktif kullanan Özgür Demirtaş, attığı tweetlerle sık sık gündem olmayı başarıyor. Doğal olarak seveni de çok, sevmeyeni de. Hatta bazen tweetlerinin altında kavgalar çıkıyor ve linçlere maruz kalabiliyor. Gazeteci Hilal Kaplan'ın Akbank'ın yaşadığı sistemsel sıkıntıları Özgür Demirtaş'a bağlaması nedeniyle ikili arasında tartışma çıktı. Twitter'dan yaptıkları bu tartışma gündem olmuştu. Hatta tartışmada kullanılan bazı ifadeler oldukça dikkat çekmişti. Ünlü akademisyen son zamanlarda sanal ortamda ters tartışmalara giriyordu ve söylediği üzere yoğun bir troll saldırısı altındaydı. Kendisine gelen yüzlerce hakaret ve tehdit mesajından birkaçını paylaştı. Doların Türk lirası karşısındaki değeri tarihi rekor kırarken Özgür Demirtaş'ın seneler önce söylediği sözler sosyal medyada yeniden gündem oldu.
Şimdi bu yukarı çıkarken eğer biz de bu yanlış söylemlere devam edersek, ben size bunlar kehanet değil, kahve falı değil, bunlar bilimden birer parça, ne olacağını açık ve net anlatayım. Bu devam ederse Türk lirası değer kaybetmeye devam eder, dolar artmaya devam eder, bizim enflasyon tam düşüyor derken düşmemeye devam eder. Faizin inmesiyle beraber, politika faizinin inmesiyle beraber bizim piyasa faizi artmaya devam eder. Türk devleti daha büyük bir e, faiz yükü altına girmeye devam eder. Ham madde fiyatları artar, piyasaya yansar, iş iyice donuklaşır, yabancı yatırımcı da bir saniye der. Ben Türkiye'ye niye yatırım yapayım ya? Ben şu anda dolar iki altmış. Ben şimdi iki altmıştan gireceğim, bir milyon dolarım var. iki nokta altı milyon T L'ye denk gelir. E bunu yatıracağım Türkiye'ye, Türkiye'ye güveneceğim, yüzde on alacağım. On. Sonra seneye üç olacak bu. Bütün aldığım getiriyi bırakıp çıkmak zorunda kalacağım. E ben bunu biliyorsam böyle bir ülkeye niye gireyim?
Günümüzde Demirtaş, YouTube platformunu aktif bir şekilde kullanarak takipçilerini ekonomi ve finans alanlarında bilgilendirmeyi amaçlıyor. Demirtaş'ın YouTube kanalını keşfeden fenomen Duygu Özaslan'ın takipçileriyle bu keşfini paylaşması da dikkat çekmişti. Özaslan'ın Demirtaş'ın YouTube kanalı hakkında şöyle bir kanal keşfettim, Özgür Demirtaş diye çok bilgilendirici, çok da tatlı anlattığı bir sürü farklı konu hakkında gerçekleştirilen bilgi edinebileceğimiz bir kanalı var. Birazcık ben orayı izlemeye başladım, kendimi eğitmek adına sözleri çok konuşulmuştu.
Neslihan Küçükoğlu Demirtaş'la evli olan Özgür Demirtaş bir çocuk babası. Ekim iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Sabancı Üniversitesi'ndeki görevinin yanı sıra Akbank Yönetim Kurulu üyesi. Aynı zamanda Foder Yönetim Kurulu üyesi de olan Demirtaş, Yeni Bir Lider adlı oluşumda da yönetim kurulu üyesi olarak yer alıyor. Demirtaş bunların yanı sıra birçok holdinge de danışmanlık hizmeti veriyor. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.